Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Serap Hanım.
Teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, şu an e, mesleği biraz ara verdim. Avukattım ben normalde.
Evet.
Ee, biraz mola verdim.
Hmm.
Hobilerimle ilgileniyorum.
Çok güzel.
Ee, fotoğrafçılık öğreniyorum.
Aa, ne kadar hoş.
Ee, bugün bir sergimiz var. Açılacak. Üç tane fotoğrafım var orada.
Ya, aa, tebrik ederim. Hayırlı olsun şimdiden.
Ee, onun dışında işte bir dönem tiyatroyla ilgilenmiştim.
Hı hı.
Biraz biraz da oraya bir meylim var şu aralar ama böyle gidiyor.
Hadi bakalım, hayırlısı.
Yürüyorum uzun uzun, yürüyüşler yapıyorum.
Çok güzel.
İyi geldi bana. Bu kadar yorgunluktan sonra.
Harika. Bir dinlenme dönemi diye düşünebiliriz.
Evet, dinlenme dönemi yaptım. Evet.
Harika, çok iyi yapmışsınız. Fırsatı olan herkesin yapabilmesini dilerim. Ee, kelimelerle aranız nasıl diyeceğim ama zaten avukatlık <laughs> mesleği falan deyince hiç fena değildir diye tahmin ediyorum.
Değil, evet yani iyi, aramız iyi kelimelerle.
Aranız iyi.
Ama şey oluyor bazen böyle yeni kelimeler ya da böyle onlarda biraz zorlanabilirim diye düşünüyorum.
Tabii bazen bir de biz en çok şeyi yaşıyoruz Serap Hanım. Bu tam burnunuzun ucundaki kelimeyi o kadar da basit değildir herhalde deyip aynen genelde o sorunla karşılaşabiliyoruz.
Deyip büyütüyoruz. Ama izliyoruz programı sürekli. Ee, oğlum var dördüncü sınıfta.
Çok teşekkür ederiz. Aa, ne güzel. Allah bağışlasın.
Onunla birlikte <laughs> bol bol izliyoruz.
<laughs> Harikulade. Ne yapalım, başlayalım mı ufak ufak?
<laughs> Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir dileğin gerçekleşmesi durumunda yerine getirileceği vaat edilen eylem. Nezir.
Bir dileğin gerçekleşmesi durumunda yerine getireceğim.
İşte o olursa şunu yapacağım.
Taahhüt diyeceğim ama çok büyük kalıyor.
<laughs> Yok yok. Daha basit düşünün.
<laughs> Farkındayım. Bir harf alayım ben en iyisi.
Bir harf alın. Ona basarsanız bir daha harf alamazsınız. Süreyi evet, süreyi durdurdunuz şu an.
Öyle miydi?
Artık bilmemiz lazım. Başına bir sesli harf koyun.
A, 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 E, A,
Evet, koyun onu. Bir tane daha koyun ondan.
Ada,
Evet, sonuna da bir harf.
Adak.
Adak doğru cevap.
<laughs> Ya, çok kötü girdik. Neyse tamam.
İlk elin günahı olmaz.
<laughs> Olmaz olmaz. Hep zaten ilkinde takılıyorum ben.
Aynen, genelde öyle olur. Beş harfimiz var alabileceğimiz, haberiniz olsun. Efendim dört harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir kelime geliyor. Bunu cart diyebileceğiz eminim. Buyursunlar. Fiziksel temasın en sert hali, vurma gibi bir şey.
Dayak.
Dört harfli. Nokta nokta etmek.
Ee, fiziksel temasın en sert hali vurma, çarpma,
Nokta nokta raporu vardır sizince.
darp.
Darp bas, basmanız lazım. Heh, darp doğru cevap.
<laughs> Bir yavaş girdik.
Serap Hanım şey, e, kelimeyi söylemeden basmanız lazım ki süre dursun.
Okey.
O yoksa süre akmaya devam ediyor.
Süremiz gidecek.
Efendim beş harflere geçtik. Rumca kökenli isim soylu bir kelime soracağız. Soralım. Tarlalara verilen uzun süreli kafa izni.
Nadas.
Nadas doğru cevap. Yine beş harfli Arapça kökenli matematikten gelen bir e, sorumuz var. Buyursunlar. Severiz. Sayıları harflerle konuşan matematik kolu.
Sayıları harflerle konuşan matematik kolu.
E, eskiden zaten şey e, matematik dersi demezdik de
Zikir falan değil.
e, e, yok canım.
Değil, öyle bir şey. Bir, bir an böyle öyle bir şey.
<laughs> Yok değil.
Ee,
E, bir harf alın isterseniz.
evet, bir harf alıyorum.
Alın. Basarsanız süre durur. Durdurdunuz. Neden durdurdunuz acaba?
Ya bunu başka türlü nasıl alabiliyorum? Ha, harf alayım, harf alayım diyeceğiz.
Harf alabiliyor.
Evet. Okey, okey.
Harfi zaten alabiliyorsunuz. Ee, şimdi bir sesli harf de bunun yanına koyun.
Sesli harf koyayım. E, A, E.
Ha, e, ne güzel. Evet. Okuyun bir, belki gelir aklınıza.
Ee,
Hukukta da kullanılan bir terim aslında. Nokta nokta ve hile ile.
C, cebir. Cebir.
Cebir doğru cevap.
<laughs> Zor zor gidiyorum.
Serap Hanım kayboldu.
<laughs>
<laughs> İtekleye itek. Efendim altı harflerdeyiz. İtalyanca kökenli bir kelime soracağız şimdi, soralım. Tahta ve çinko gibi hafif malzemelerden yapılan bina, eğreti yapı
E, kulübe.
gibi bir şey.
E, kulübe değilse ne olabilir?
Ne olabilir?
Eğreti yapı, geçici yapı, çadır filan.
Ha, gibi bir şey.
Hafif malzemelerden yapılan eğreti yapı.
Ee, evet. Böyle e, nasıl, ne diyeyim ki? Ee, ipucu ne diyeceğim ki ben buna? Yazlık yerlerde falan, sahil kenarlarında olur.
Çadır, tente,
Değil. Balıkçı değil.
barınak.
Ee, harf alın.
Harf alayım, evet. Harf alayım.
Harf aldık.
Bir harf daha alayım.
K. Aha bir tane daha aldık. Ah. Bütün kelimede e, hep aynı sesli harf var.
Araka.
Başı, baraka doğru cevap.
Baraka, baraka.
Basın basın.
Baraka.
Bar <laughs> baraka doğru cevap.
<laughs> Süreyi tamamlayamayacağız galiba.
Serap Hanım. Ama Serap Hanım ben. <laughs> Hay Allah Serap. Serap Hanım, şu an iki harfiniz kaldı alabileceğiniz.
<laughs> Ne güzel.
Ee, gün birincisi o olabilmek için. Ee, iki harfi alırsanız e, artık başka harf almamanız gerekiyor. Daha dikkatli harf almak zorundayız bundan sonra. Bir de süreyi kontrol edemiyoruz siz basmayınca.
Evet.
Bilmeden önce kelimeyi bilecek, bileceğiniz an basın ki süre gitmesin. Daha tatlı ne kadar an, tatlı anlatabilirim?
Değil mi?
Burada şu an. Şu an peluş ayı gibi konuşmaya başladım <laughs> sevgili izleyenler. <laughs> Altı harflerle devam ediyoruz. Futboldan geliyor. Aranız var mı futbolla?
İşte ne kadar olabilir bir hanımın bilemiyorum. Çok meraklısı değilim yani.
Estağfurullah. Aa, olur mu? Hanım futbol takımımız falan var. Cayır cayır oynuyorlar.
Var.
Fransızca kökenli bir kelime. Gelsin bakalım. Türkçe'de başlama vuruşu olan terimin Fransızca karşılığı. Sahanın tam ortasında yuvarlağı vardır bunun.
Evet.
Evet ne?
Evet.
<laughs>
Oraya, orada bir yuvarlağı var. Orada onun olduğunu biliyorum. <laughs>
Ona işte bilmem ne yuvarlağı diyoruz.
Hiç bilmiyorum ne, ne yuvarlağı denilir.
Hiç bilmiyorsunuz.
Başlama yuvarlağı olabilir mi?
Başlama yuvarlağı olabilir <laughs> ama değil.
<laughs> Çok uzun olur. <laughs>
<laughs> E, bir harf o zaman alın artık.
Bir harf alayım ben, evet.
Evet.
Harf alayım.
Belki aklınıza getirir. Getirmedi.
Getirmez. Bir tane daha alayım o zaman.
Yandık. Bir tane daha aldık.
Ama mecbur öyle gideceğiz.
Ayvayı yedik. Aldık. Tamam, oldu bu iş. Hadi bakalım.
Start.
Çok güzel konuştun.
<laughs> Herhalde öyle diyorum.
<laughs> Değil.
Değil. Gene değil.
Değil.
Tamam peki.
Ee, hani nokta nokta vuruşu denir. Belki kulağınıza çalınmıştır. Ee, telefon bağlanan e, yapılar vardır ya, bir şirketi aradınız. Direkt numarasını bilmiyorsunuz. Nereden bağlatırsınız?
Ne bileyim nereden?
Ee, elektrik nesi vardır? Yani, çok güzel, evet.
Enerjisi vardır herhalde. <laughs> Çok iyi böyle.
Elektrik üretilen yere biz ne diyoruz?
Santral.
Ha, onu da bir harfine atın onun. Son harfine.
Santr. Santr diye bir şey mi? Sant.
İki harf attığınız zaman.
Peki.
Ee, söyleyin ki.
<laughs> Santra.
Santra doğru cevap.
Ee, tamam. <laughs>
Mahvolduk ya. Bittik ya sevgili izleyenler. Gerçekten.
Bütün yaz çocuğu futbola götürüp de hiçbir şey öğrenmeyen anne.
<laughs> Gerçek. Başlama yuvarlağı. <laughs> Çocuğun başlama yuvarlağından çekilin.
<laughs>
<laughs> Efendim, <laughs> çimlere basıyor bunlar diye sürekli kızıyormuş meğer Serap Hanım. Efendim yedi harflerden devam ediyoruz. E, tek kelime İspanyolca kökenli. Bir, ama merak etmeyin, bunu cart diyebileceğiz.
Ne hoş.
Gelsin bakalım soru. Yani en azından umudum o. <laughs> Argo'da uzun ve boş konuşma. Martaval.
Bunu biliyor olmam lazım artık.
Evet.
Bunu bileyim.
Bili- yok yok biliyorsunuz zaten. Ajda Pekkan'ın şarkısı var.
Palavra.
Palavra doğru cevap.
Efendim yarışmanın e, ortasındayız. üç bin yüz puandasınız. Aslında çok iyi puan. Yani böyle harf almadan devam etsek gün birincisi olma ihtimalimiz çok yüksek.
Sündüre sündüre gidiyoruz ama.
E, ufak bir problemimiz var. E, problemin ke- kendi ufak e, ama e, mahiyeti büyük. yirmi dört saniyemiz kaldı. yedi sorumuz var. Yani soru başına üç saniye falan harcayacaksınız.
Deneyeceğiz artık.
Ha yani o yüzden yani harf alıp bas, harf de alamazsınız. Direkt süre, süreyi durdurmaya oynayacaksınız yani. Öyle.
Tamam.
Tamam. Bakalım neler yaşayacağız.
Bakalım neler olacak.
Haydi bakalım.
<laughs>
Sürprizlerle dolu bir tur sevgili izleyenler. Efendim yedi harfli bir diğer kelimemizin sorusu gelecek. Arapça kökenli bir kelime soracağız. Gelsin bakalım. Birini görmek ya da bir yere gitmek amacıyla yapılan kısa süreli buluşma. Birini görmek ya da bir yere gitmek amacıyla yapılan kısa süre...
Kısa süreli buluşma.
Evet.
Ee, yani ayaküstü falan diyemeyiz.
Yo, e, birini görmeye gidiyorsunuz. Yani işte onu Arapça kökenli düşünün onu.
Görüşme. Oo, Arapça olarak nasıl düşüneceğim bilemiyorum.
Mesela e, hastaneye gidiyorsunuz.
Ziyaret.
Ziyaret doğru cevap. Gerçekten Serap Hanım kelimeyi bilmedi, ağzından kaçırdı sevgili izleyenler. <laughs> sekiz harflere geçtik. Fransızca kökenli bir kelime soruyoruz e, bu sefer. Bakalım nasıl sorduk. Kuruluşları ortak bir amaç için bir araya getirmek, birleştirmek. Böyle sanayi bölgeleri var.
Evet.
İşte nasıl sanayi bölgeleri var?
Organize sanayi bölgesi.
Ne?
Organize sanayi. Organize. <laughs>
Organize. <laughs> Doğru cevap.
Sanayiye devam ediyorum yalnız.
<laughs> Serap Hanım bizi bitirdi ya.
Atın beni buradan diye.
<laughs> Vallahi yok, az kaldı, dayanırız bence.
<laughs>
<laughs> sekiz harfli yine Türkçe kökenli mastarla bitiyor. beş saniyemiz var artık, ben soruyu okurken basın.
Tamam.
Gelsin soru. Mecaz anlamda bir görünüşe kimliğe girme anlamında kullanılan sözcük. Mecaz anlamda bir görünüşe kimliğe girme anlamında kullanılan sözcük.
Kimlik değiştirme, üst değiştirme, onun gibi bir şey istiyoruz galiba.
Gibi. Ya evet. Kılık gibi.
Kılıktan kılığa.
Ha, başka bir kılığa nokta nokta deriz.
Baş... Hiç gelmiyor. Ee, maske.
Başka bir kıl, kılığa bir şey değil.
Maskelemek başka bir şey.
Ee, e, şey bir şeylere nokta nokta ne mesela? Siz de bilemediniz. Ekip de bilemedi.
Kimliğe girme anlamında.
Ee, ah, bürünmek olacaktı.
Başka bir kimliğe. Ki kılık değiştirmek ne? Bürünme.
Gerçekten.
Üzgün alkışı e, Onur Bey kafa sallaya sallaya e, yapıştırdı.
<laughs> Fenaymış üzgünüm.
Gerçekten buraya kadar nasıl geldiğimizi ben de bilmiyordum zaten Serap Hanım ama <laughs> bir noktada yani patlamadan da gidiyor gibiydik.
Bilemiyoruz. Ben de bilmiyorum şu anda. Ben de bilmiyorum.
dört saniyemiz var. Biz bu dört saniyede bu dört soruyu görürüz bence.
<laughs> Görelim madem. Artık geldik.
Hadi hayırlısı ama ben sorarken basmanız lazım ama.
Basıyor. Elması hazır.
Efendim şimdi yine dokuz harfli Farsça kökenli ee, <laughs> eyvah eyvah bir kelime geliyor. <laughs> Gelsin bakalım.
Hadi bak.
Dünya haritasının Farsça kökenli karşılığı.
Harika. Çok, çok, çok güzel.
<laughs> Hadi bakalım.
Çok güzel. <laughs>
<laughs> E, dünyanın böyle Farsça kökenli karşılığını hatırlıyor musunuz?
Yok.
Ee, ünlü bir tiyatro sanatçımız var. Onun soyadını söyleyeyim ben size. Ünal. Adı ne? Yok.
Ünal'ı da bilmiyoruz. Kaldık.
İki nokta nokta bir araya gelse bu yarışma bitmez.
İki cihan bir araya gelse.
Heh, işte o dünyanın karşılığı.
<laughs> Ee, dünya haritasının Farsça kökenli karşılığı.
Aynen, acele etmeyin.
Cihan'a. Çok güzel. Çok.
Cihannüma doğru cevap.
Ne yapabilirim yani?
<laughs> Ya ne yapacaksınız zaten Serap Hanım?
Yapacağım bir şeyim yok. Ne yapayım yani? Bu saatte buradayım.
Ay Allah Allah, yeter be <laughs> sevgili izleyenler.
Ya gideceğim şimdi. <laughs>
<laughs> Evet, dokuz harfli bir diğer kelimemizin sorusu gelecek. Arapça kökenli bir kelime, gelsin bakalım. Yanlış ve yersiz düşünen kuruntulu kişi.
Kaygılı. Yalnız yersiz düşünen.
Süre bitti.
Bitti.
Hayırlısıyla.
El, evet, evet.
Ah, ona da basın.
Ama o da gitti. Çok güzel oldu. Evet.
<laughs> ee, şey derler. Aa, yanlış ve yersiz düşünen, kuruntu, çok kuruntu yapana ay çok nokta nokta yapma derler.
Kuruntu yapma derler. Ne derler başka? Kaygılanma denir.
Gibi, evet. İkileme gibi düşünün. Ee, ay çok nokta nokta yapıyorsun denir. Ne denir?
Yok.
Nasıl denir? Buna nasıl ipucu verebilirim?
Kaygılı, kuruntulu.
Harf versek keşke.
Harfler olay da iyiydi, değil mi?
Keşke harf olsaydı.
Değil mi? <laughs> Vesvese.
Vesveseli olacaktı.
Bu benim aklıma gelmezdi zaten.
Gelmez miydi?
Vesvese.
Gerçekten e, pide gibi ellerini birbirine vura vura hırsla üzüntü, üzgün alkış e, verdi ekip arkadaşlarım ve e, stüdyodaki diğer e, arkadaşlarımız.
<laughs> Üzülerek. <laughs>
E, Serap Hanım gerçekten...
Kötü gün galiba. Yapacak bir şeyim yok. <laughs> Ne yapayım? <laughs> Benim için kötü bir gün yani.
Hakikaten öyle. iki bin puanımız var ama hak ettiğiniz bu değildi.
Öyle oldu, ne yapayım?
Yani eksi yüz falan diye düşün. Şaka şaka, hiç öyle değil.
Olabilir, olabilir. <laughs>
Gerçekten aslında son, bu sekiz harflilere gelene kadar bayağı iyi yırtmıştık.
Büyük ihtimal bir örtüşemedik şeyle. E, öyle tutmalı.
Aynen. Elektriğiniz tutmadı diyelim. <laughs> Serap Hanım.
<laughs> En iyi kurtuluş hali bu.
<laughs> Aynen. Ayaklarınıza sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Serap Hanım'ı alkışlarla yerine uğurlayacağız. Ve bir sonraki yarışmacımız gelecek.
Bekliyoruz şimdi.